Şimdi iş adamları ile ilgili iki gündür haberler var. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ey TÜSİAD diye başlayan sert sözlerini duymuştuk. Biraz TÜSİAD'ın siyaset ve dış politika ile ilgili mesajlar vermesine, açıklama yapmasına kızmıştı Erdoğan ve kapılarını da kapatmıştı. TÜSİAD bu gidişiyle devam ederse iktidarın kapısını hiç çalmasınlar demişti. Şimdi yine iş adamları ile ilgili haberlerimiz var. Bakalım bu haberde siyasetin ne kadar içerisinde e, bu iş adamları. Şimdi tabii biraz e, toplumda şunu görüyoruz. Her meslek grubunda işte az önce gazetecileri konuştuk örneğin. Majestelerinin gazetecisi ifadesini kullandı Bülent Arınç. Yandaş gazeteci, candaş gazeteci diye de aylardır, yıllardır hep bu niteleme yapılıyor. Biraz iş adamlarında da artık böyle bir tablo var. Şimdi TÜSİAD iktidarın karşısında yer aldı. Niye? Siz siyasete karışmayın mesajı verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama şimdi aktaracağımız haber o muhalefetin beşli çete dediği iş adamları ile ilgili. Mehmet Cengiz daha önce C H P lideri Kılıçdaroğlu'na da bir diyalog çağrısı yapmıştı. Bunu da hatırlatalım. O diyalog çağrısı bir yanıt bulmadı. Yani bir anlamda C H P lideri kapılarını kapattı Mehmet Cengiz'e. Şimdi sermaye grupları ile görüştükleri yönünde iddialar var bu iş adamlarının sözcülerinin ve bu görüşmelerin ana gündeminin de siyaset olduğuna dair, Kılıçdaroğlu'na karşı ortak söylem geliştirme olduğuna dair iddialar var.
Nereyi yetkili kılarsanız kılın, geleceğim, burnunuzdan fitil fitil getireceğim ve o hakkı alıp bu millete teslim edeceğim.
Kamu ihalelerinin ağırlıklı bölümünü alan beş şirket: Cengiz Holding, Limak Holding, Kolin Holding, Kalyon Grup ve Makyol Grubu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu beş şirketi uzun süredir beşli çete olarak adlandırıyor. İddiaya göre bazı holding yöneticileri C H P liderine karşı ortak söylem arayışına girdi.
Allah'ın izniyle iktidar olacağız. Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu soygun düzenine son vereceğiz. Beşli çetenin bizim torunlarımızı dahi sömürecek olan bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız.
Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerine karşılık Cengiz Holding'in sahibi Mehmet Cengiz Kılıçdaroğlu'na diyalog çağrısında bulunmuştu. C H P lideri hem kapıyı kapatmış hem de cevabı sert olmuştu.
Sayın Kılıçdaroğlu da inanıyorum ki yanlış bilgilerle konuşuyor. Yanlış belgeler var elinde. Biz ona kendisine de haber gönderdik. Gel kardeşim gezdirelim, baktıralım, yaptığımız işleri gör. Ondan sonra çeteye yakıştırmasını yap. Ama öyle bir imkan olmadı. Keşke olsa.
Davet ettiniz mi kendisi buraya?
Ettik. Bekliyoruz da yani.
Bir gazeteci arkadaşım Cengiz Holding'in meşhur patronu ile bir söyleşi yapıyor. Ve efendi diyor ki Kılıçdaroğlu'nu davet ettik gelmedi diyor. Kılıçdaroğlu gider mi? Asla gitmez. Kılıçdaroğlu'nu sen ne zannediyorsun kardeşim? Kılıçdaroğlu beşli çetelerin değil milyonların adamıdır. Sen Kılıçdaroğlu'nu bekledim gelmedi diyorsun. Geleceğim ama. Geleceğim, geleceğim.
Geleceğim. Ama sadece birisine değil. Beşinize birden geleceğim. Beşinize birden geleceğim.
Diken'den Altan Sancar'ın haberine göre C H P'nin kapıları kapatmasıyla birlikte holding yöneticileri büyük sermaye gruplarıyla görüştü. Görüşme yapılanlar arasında medya grubu sahibi olan kimi büyük sermaye sahipleri vardı. Temsilciler Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarının yılların birikimi sermayeye karşı olduğunu ve bunun karşısında söz birliğinin önemini anlattı.
Ben bunlara beşli çete dediğim için de beyefendi üzülmüş, incinmiş, gücenmiş beyefendi. Evet, sen beşli çeteye hizmet ediyorsun. Bir daha söylüyorum. Bir daha aç dava. Bir daha dava açmazsan namertsin. Kılıçdaroğlu'nun sesini nasıl keseriz diye mahkeme mahkeme dolaşıyorsun.
Temsilcilerin bazı sermaye gruplarını ikna edebildiği, bazılarını ise ikna edemediği öne sürüldü. Buna göre ikna olan sermaye sahipleri beş şirketin devlete hizmet ettiğini, Kılıçdaroğlu'nun sözleriyle serbest piyasayı endişelendirebileceğini anlatmayı hedefliyor.
Efendim ben ihtiyatlı konuşacakmışım. Beşli çete diye, diyemeyecekmişim. Mahkeme böyle karar vermiş. Hangi mahkeme? Sarayın mahkemesi böyle karar vermiş. O hakime açık ve ne söylüyorum. Ben beşli çete diyeceğim. Bak bakalım sen ne yapacaksın?